Biz bu organizasyon düzen, düzenlenmesinde özellikle Ticaret Odası Yönetim Kurulu ve Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz. Birincisi düzenledikleri bu oyunlarda katılım yüksek orandaydı. E, sportif amaçlı müsabakalar fevkalade heyecanlı geçti. Biz voleybol takımı olarak e, bu turnuvanın birincisini olduk. Bizim amacımız özellikle voleybolu sevdirmek, iyi voleybol oynamak, voleyboldaki değişik enstantaneleri seyirciye göstermek de onu başardığımıza inanıyorum. İyi bir takım ruhu oluşturarak her maçta işi ciddiye alarak galip geldik ve sonunda şampiyon olduk. Biz ümit ediyoruz ki gençler de en azından bu yaşta bizim oynadığımız voleybolu sergilemek için bir çaba sarf ederler. Bir emek ortaya korlar. Uşak'ta voleybol ve diğer sporların gelişmesine katkı bulunur. Ben yine bu oyunların düzenlenmesinde sporun gelişmesi adına çaba gösterdikleri için özellikle Ticaret Odası Başkanımız ve yönetim kurulu üyelerine, emeği geçen tüm personeline, hakemlere, seyircilere çok teşekkür ediyorum. İnşallah gelecek oyunlar bundan daha heyecanlı, daha sevk, sevk, şevkli olur diye düşünüyorum. Sağ olun.
Uşak Ticaret ve Sanayi Odası'nın düzenlemiş olduğu birinci spor oyunları nihayete ermiştir bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi futbol, basketbol, voleybol, bowling, bunun yanı sıra bireysel sporlardan ee, satranç ve masa tenisi olmak üzere bu branşlarda altı yüz kişiye yakın sporcumuz müsabakalara eşlik etmiş ve nihayetinde bazı arkadaşlarımız galip gelmiş, bazıları mağlup gelmiş. Tabii bu spordur haliyle kimi takımlar yenilecek, kimileri de galip gelecek. Ha, bu sporun genelinde vardır bildiğiniz gibi. Şimdi benim, ben de bazı maçlara geldim, izledim. Gerçekten ailecek arkadaşlarımız geldiler, katkıda bulundular. Benim en çok sevindiğim nokta burada işçi, işveren ve beyaz yakalıları bir arada spor yapmaları yönünden bizim birlikte olmalarını sağlamamızdır. Ben e, en çok iş yerlerindeki özellikle futbolda bizim de iş yerimizde bir takım vardı. İnanmayacaksınız, on beş gün iş yerimizde futbol konuşuldu. Hani başka şey konuşulmadı. Yani bu da ne olur? Müdürler, amirler ve patronlar artık iç içe, birliktelik ve bir süre iş yoğunluğundan, iş stresinden uzak kalmalarını sağlamış oldu. Sporun bu yönü güzeldir. Şimdi bildiğiniz gibi Uşak'ta spor, ben biraz burada e, Teessüflerde bulunacak. Maalesef bir Uşak sporumuz vardı, kayboldu. Biliyorsunuz madeni oynuyoruz şu anda. İki tane takımımız var özel idareyle birlikte. Şimdi Uşak neden amatör kulüpler oynuyor ben şaşırıyorum. Ama bunu maalesef Uşaklı olarak destekleyemiyoruz. Ya bunun yanı sıra ikinci ligde bildiğiniz gibi basket takımımız var şu anda. Ama maalesef Uşaklı iş adamları, sanayiciler ve bütün Uşaklıların desteklemesi gereken bir spor dalı. Ama maalesef ya buna da kimsenin destek olduğu yok. Yani ellerimizin parmağı kadar sayılacak maalesef insanların desteğiyle yürümekte. Ama ne kadar yürüyecek ben merak ediyorum. Yani bu sporlara ben sizlerin de desteğini acilen bekliyorum değerli dostlarımız. Şimdi e, biz tabii üyelerimize bu spor oyunlarını açtık. Ha bundan sonraki inşallah geleneksel hale getireceğiz bu spor oyunlarını. Gelecek sene altı yüz değil bin altı yüz kişi bekliyoruz bu spor oyunlarına. İnşallah tabii ben şöyle takımlara baktım. Belli yaşlar tabii üyelerimizi açtık genelde ama gelecek seneler artık üyelerimizin çocukları ve torunlarına kadar ben buraya davet ediyorum şimdiden. Güzel. Abi sen de biz çekelim, oturalım. Tamam. Sen bir...
Teşekkür ederim.
Bir dakika bana bakın. Evet, şimdi kaldırıyoruz. Hep beraber. Hep beraber.